Merhaba arkadaşlar, bugün bir deneme yapacağım. Türkiye'de yapılmış mı bilmiyorum ama deneyeceğim. Kapakla şuradan gördüğünüz mesafede fırlatacağım ve bunu içine sokmaya çalışacağım. Arkadaşlar bu ilk videomuz, ilk derken bugünün ilk videosu. Bugün iki video çekeceğim. Biri İsa ile olacaktı. Biri de böyle kendim denemelik. Şöyle ayarlayalım. Şöyle. Arkadaşlar böyle iyi oldu sanırım. Arkadaşlar başlıyoruz. Ben eğer atarsa size göstereceğim. Olmadı. Özür dilerim arkadaşlar. Olmadı. Ama bu sefer olsun artık. Arkadaşlar bu videoyu atmadan önce 3 kez daha video çektim. Onlarda da olmadı. Bunda da olmayacak gibi. Hemen şöyle. Hemen bakalım. Girdi arkadaşlar. Arkadaşlar girmiş. İşte gördüğünüz üzere kapak içinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün bir rekoru başardığım gibi geliyor bana. Burada buraya attım kapağı. Bu videoda kapağı atmadan önce bunun içine girmeden önce kapak 3 kez daha video çekmiştim arkadaşlar. 3. videoda atabildim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz üzere yani inanmayanlar için şöyle gösterelim ve büyük bir başarı değil yani. O kadar da abartmayalım ama yani ben beğendim arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz üzere. Arkadaşlar bu arada Nisanur'a da teşekkür etmek lazım. Gördüğünüz üzere kova onun. Kova onun kovası. Onun için Nisanur'a teşekkür ederiz. Arkadaşlar dediğim gibi bugün iki video gelecek. Birincisi buydu. İkincisi de öğleden sonra Nisanur'la çekeceğimiz bir video olacak. Arkadaşlar o sürpriz olsun. Şimdi de anlatmak isterdim ama <coughs> özür dilerim, hastayım biraz. Anlatmak isterdim ama bende kalsın, sürpriz olsun. Biraz meraklanın. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın.